Dur dur.
Geçen sene gittim, ne oldu yani?
O da alacak. Anne gelmiyor.
Gelmiyor mu? Asya dur, gitme gitme Asya, bekle. Çağır önce, çağır.
Dışarı alayım ben. Gitme gitme.
İkra almak için çabalıyor şu anda.
Vereyim mi sana? Gel vereyim sana.
Sev tamam, sev sev İkroş.
Ben de alacağım da.
Sev anneciğim. Tamam sev önce, sev anneciğim, sev. Alacaksın mı?
Aldım.
Aldı vallahi aldı. Atma öyle, atma annem, yazık. Ne oldu, nereye gidiyor? Gitti ya. İkra. Nereye gitti annem kedi? Çağır. Çağır anneciğim. Aa burada. Aldı. Sen mi alacaksın eline?
Anne ben de alacağım kuşağımı.
Sen alabilir misin ki? Bırakma İkra, bırakma. Dikkat et. Tamam bırak şimdi, bırak yere, bırak yere anneciğim.
Bırak.
İkra bırak annem.
Bırak.
Çırmalar anneciğim, bırak. Sev bak böyle sev. Bak böyle cici yap, cici.
Cici. Cici. Anne ben sana.
Tamamdır. <laughs> İller kucağına alacak.
Aldım.
Aldın mı? Ay yavaş, dikkat et. Gel bu tarafa getir. Gel o tarafa götür.
Götür.
Getir. <laughs> Kucakladın mı anneciğim?
İkra bırak. İkra bırak.
O da senin gibi küçücük annem ya. Hadi sev, tamam sev şimdi biraz.
Sen bırak.
Sev. Cici yap biraz.
Hayır babaanne, babaanne.
Hayır hayır koy tamam, cici yap anneciğim.
Babaanne götürme.
İkra bırak yere İkra.
Al, bırak, bırak.
Al diyor.
Bırak, bırak.
Otur otur hadi, otur yere.
Bırak yere.
Otur yere otur.
Bırakmıyor kediyi.
Otur yere sev anneciğim hadi. Heh, sev şimdi sev.
İyi.
Gidecek diye aklı gidiyor zaten. Gitmez gitmez.
Ya bırak biraz da Asya sevsin.
Yok.
Eee sevemiyorum ben ama.
Yavaş yavaş İkra bak, çırmalar İkra.
Üçünden Buldum.
Ne oldu?
Baktım.
Bıraktın mı? Tamam.
Sağ sağ sağ.
İkra'nın da terliği yok.
O sevecek illa. Yavaş yavaş.
Vermeyeceğim.
Asya dur Asya.
Baba.
Asya.
Baban ayaklarının üstüne koy.
Bekle. Nerede kedi?
Hadi yakala, al ya, korkma, al ya.
Vereyim mi sana?
Yakala yakala.
Ah yakaladı.
Al ikra.
Asya İkra'ya ver.
Ver.
Abba.
Hoppa canım yap canım. Canım yap hadi. Asya. <laughs> Nasıl geçti ya? Çağır bu tarafa çağır.
Dedi. Anne, anne, a, a.
Kedi. Aldım diyor. <laughs> Can sen al dedin diyor, o aldım diyor.
Gel gel İkra.
Cici yap, cici cici anneciğim sev. Bak kaçıyor şimdi sizden anneciğim. Güzel sevemediğiniz için. Kedi nereye, bizimkiler oraya. Getir getir. Asya Ali de sevebilir mi azıcık? Asya bekle, Ali de sevsin anne.
İşte ben sevmedim.
Gel. Gel. Gel kedicik gel. Gel. Bak böyle böyle seveceksin.
Anne elini.
İkra gel.
Gel.
Neredesin kedi, gitme.
Ci.
Bak Ali seni sevecek. Kedicik. Sev sev gel. <laughs> Tırstın mı?
Ay kucaklama kucaklama.
Yavaş yavaş düşeceksin.
Ben ben
Hadi tut tut. Aferin. Ay tepe taslak gidecek şimdi kedi. Aferin. Canım yaptın mı? <laughs> Çanta gibi taşıyor.
İkra getir buraya.
Nihal'e getir kediyi, Nihal'e getir İkra.
Götür Nihal ablaya götür.
İkra getir.
Nihal ablan da sevecekmiş. <laughs>
İkra getir İkra getir.
Çanta gibi.
O da gitmiyor ama. İkra babaya getir, babana getir, babana.
Ya ne yaptın anneciğim, gitti.
Aa, gitti.
Asya çağır.
Böyle yaptı.
Sen şurada boy kilini al kediyi.
Aldın mı? Getir bakalım, bekle bir bekle. Beklesene bir. Sev, tamam sev şimdi burada. O da istiyor. Niye atıyorsun anneciğim? Yazık aşkım, güzel düzgün sev. Yazık.
Yavru ama çok tatlı.
Hop, alamadın mı? Alamadın ya. Yavaş. Aldın mı? Ay kaçtı ya.
Gel.
Ay Ali de hiç dokunamıyor. <laughs> Aldın mı? Kendini kaşıyacaktı anneciğim ya. Boş ayaklarla geziyorum bir de, yavaş.
Bırak. Bırak. Atma atma.
Atma atma kardeşi, yazık.
O kaçıyor ama.
Aa, aa. Sen yapalım mı? Anne ben de bak.
Asya o sevdirmez anneciğim. İkra gel, ayağına bir şey batar anneciğim. Terliksiz dolaşıyorsun. Asya tamam bu tarafa çağır. Gel böyle anneciğim. Gel bu tarafa. Belki gelir yine yanımıza. Bakalım gelecek mi?
Ya.
Ha?
Biz bir gidelim.
Bak kendini kaşıyor orada yazık. Bak kardeşi geldi.
Kardeşi mi?
Kardeşidir herhalde. Baksana aynı boydalar. <laughs> İkra çağır bakayım, nasıl çağırıyorsun anneciğim?
Diğeri ondan daha büyük. Bizim sevdiğimiz ondan daha büyük.
Pis, pis, pis.
Sana alıp. Anne niye video? Kedinin cılkı çıktı.
Ay ay yavaş. Yavaş dikkat et yavaş.
<laughs> Kediyi çok sevdi.
Yavaş.
Aldım.
Aldın mı? Getir hadi bu tarafa getir. İstemiyor istemiyor bırak istersen. İstemiyor anneciğim bırak. Hadi gitsin biraz evine gitsin. Hadi bırak bay bay yap kediye gitsin. Bay bay kedicik. Görüşürüz biz gene buraya geliriz. Söyle kediye. Bağırma anneciğim bağırma korkutma. Bir tane daha var burada bak o korkuyor.
Baba. Anne burada bak.
Ne var orada? Bir tane daha mı var?
Kaçıyor.
Gitti.